Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. altı Şubat Salı Antalya At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Antalya'da gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat altıya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan. Saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşula başlayalım arkadaşlar. Saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Ankara on altı, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım on numara Bozkır'ın Gücü. Daha sonra altı numara Nadide Hayat Mustafa Çiçek'le. beş numara Bedizde Faust. dört numara Saklı Kız. üç numara Gelen Can Kadir Tokaçoğlu'la. on bir numara Bersun Ateşi İsmail Dinar'la. iki numara Selcan Hatun. sekiz numara Atlı Sultan ve son olarak da bir numara Yavur Güzel diyeceğim Halil Yol Açıcı'yla. on, altı, beş, dört, üç, on bir, iki, sekiz ve birdik arkadaşlar. Saat yedi buçukta dördüncü koşu. Altılı ikinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum.
Arkadaşlar buraya atım yedi numara Taleteler Gökhan Yıldız'la yedi ile beş Ekür koşar. Daha sonra altı numara Stasera Ayhan Kurşun'la. Arkadaşlar yedi altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. yedi altı veya da beş altı. Büyük oynayan arkadaşlarımıza zaten bir sefer vereceğim. O da sekiz numara Bart Avenue diyeceğim Sercan Tırpan'la. Saat sekizde beşinci koşu. Altılıyan üçüncü ayağıdır. Şartı beş. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar üç numara son silah Özcan Yıldırım'la birinci bankomdur. üç numara son silah Özcan Yıldırım'la banko diyeceğim. Saat sekiz buçukta altıncı koşu. Altılıyan dördüncü ayağıdır. Kısa vadeydi. dört ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada atım bir numara Bolsi River Kadir Tokaçoğlu'la. Daha sonra iki numara Çakırdağlı Ayhan Kurşun'la. beş numara Hardmet Mehmet Kaya'yla. altı numara Extraction Özcan Yıldırım'la. Arkadaşlar bu dört safkan bir, iki, beş, altı, bir, iki, beş, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Golden Roller Uğur Temur'la ve üç numara Full Throttle'lı Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. Yani büyük oynayan arkadaşlarımız için bir yedi numara Aslı Kaya'yı dışarıda bıraktım. Arkadaşlar bir bankom daha var. En son ayağı da kalabalık tutacağım. Son ayak sürpriz kokuyor arkadaşlar. Saat dokuzda yedinci koşu. Altılayan beşinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Disturbia Mustafa Çiçek'le banko diyeceğim. üç numara Disturbia Mustafa Çiçek'le ikinci bankomuzdur. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez.
Saat dokuz buçukta sekizinci koşu. Altılı ganyan son ayağıdır. Handikap on altı, dört yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım yedi numara Marcus Vedat Demir'le takip atımdır. Daha sonra dört numara Rainbow Straw Nevzat Avcı'yla. on bir numara İsenbuga Onur Atmaca'yla. on beş numara Kanaga İsmail Dinar'la. on altı numara Sabırlı Körpe İbrahim Sefa Söğüt'le. bir numara Big Breeze Mehmet Kaya'yla. Arkadaşlar bu iki, üç, dört, beş, altı yani yedi, dört, on bir, on beş, on altı, bir, iki, dört, altı safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. altı safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir altı safkandan önereceğim. on iki numara Paper Queen Serdar Yıldız'la. sekiz numara Onufre Alif Kat'la. dokuz numara Tendübay Gökhan Yıldız'la. on numara Fudranat Sercan Tırpan'la. on üç numara Stay Breed Sadık Altay'la ve son olarak da on dört numara Zeren Hatun diyeceğim Caner Tepe'yle. yedi, dört, on bir, on beş, on altı, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız on iki, sekiz, dokuz, on, on üç, on dördü değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. İki tane bakumuz var. Son ayak kalabalık tuttum. Yani son ayak gerçekten zor arkadaşlar. Favori de gelebilir. Örneğin yedi numara Markus takip atımda yedi numara da gelebilir. Size ilk sırada önerdim. Hatta ben pardon özür dilerim arkadaşlar. Bu altı numara Serda'yı Uğur Temur'la bunu da şey yapalım arkadaşlar. Ben defterime not almışım. Baktım önermemişim. altı numara Serda'yı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için şey yapalım. Yani yedinci sırada altı numara Serda'yı arkadaşlar. Unutmuşum bunu, özür dilerim. Arkadaşlar iki tane bakumuz var. Son ay kalabalık tuttum. İlk aya biraz kalabalık tuttum. Bir de dördüncü aya biraz kalabalık tuttum. Benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.